Arkadaşlar şu anda Poppy oyundan gördüğümüz bir bug'ı göstereceğiz size. Nuri göster. sekiz bit üzerinde.
Gösteriyorum. Bakın arkadaşlar.
Gördünüz mü? sekiz bit bug'a girdi.
Bakın arkadaşlar, bir yer ışınlıyor bizi.
sekiz bit bug'a girdi. Gözünüze dokunacaksınız. Evet de, evet de. Evet desene.
Arkadaşlar bayağı iyi değil mi?
Tamam. Şimdi sekiz bitin üstüne tıklıyorsun, bir şey olmuyor. Ama neden nasılsa böyle bir bug var.
Bakın bir daha yapalım. Görmeyenler için bir daha yapıyoruz.
Oh, çıkmıyor.
Görmeyenler için bir daha yapalım arkadaşlar. Tamam. Bakın. Dokundum. Böyle bir şeyler çıktı. Dokundum. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sonra dokunun. Sizi bir yere ışınlıyor. sekiz bitin gerçek.
Lan Nuri, senin ekran kaydedicin var mı lan? Ekran kaydedici yüklüyorum sana.
Ya of, yok yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bug'ı gördünüz.
Sen nasıl YouTube çekeceksin? Oğlum sen nasıl YouTube çekeceksin?
Çok iyi bir bug.
Lan söylesene nasıl YouTube?
Ya tamam ya, ne YouTube'u ya. Allah Allah. Çekmeyeceğim belki. Arkadaşlar bu biraz mal, ben çekmeyeceğim diyorum. Hala indireyim diyor.
Bu YouTube kanalı benim. Hı.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Benim.